Ya millet oğlum bak bununla mı gireceğiz? Daha böyle kültürel bir şeyler yapalım ya.
E bu da kültür abi.
Allah Allah. <laughs> Bir dakika bir dakika.
Miçosu. For, for, for Muhammed geliyor.
Şuroks'a yaptırmış pezevenk. <laughs>
Tamam.
Selamun aleyküm.
Ya
Aleykümselam Bu ne ya?
Mami, hoş geldin.
Mami.
Joker hocam bu.
Bunu sen gittin Jurox'tan ses mi istedin bunun için?
Ne var abi bizim de iletişimlerimiz.
<laughs> Gerçekten var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Hani buna ayrılan emeğin ve buna ayrılan vaktin ben amına koymak isterim de şimdi küfürsüz etmek yayın yapmak istiyorum bir anlamda.
Üç gün sürdü bu intronun yapılması.
Ya üç gün buna biz niye yatırım yaptık Mami, üç gün?
Baktım abi, Jurox içerik yapıyor, yükseliyor.
üç gün.
Hemen aldım erkenden yerimi.
Şerefsiz yarın bir gün hani yirmi otuz k izlenir Jurox diye mi baştan mı alayım dedim.
Aynen. Mesela Metal üç aldım. Çöktü.
<laughs> Tutmadı.
Murat abi hoş geldin. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Twitter'da da bizim Burak'ın haberini gördüm de daha arayıp sormadım hani ne oldu ne bitti, bak uyuyakaldım. Bir de şey yazmış, ona koptum ya. Abi kiminle görünsen <laughs> kariyeri bitiyor amına koyayım yazmış.